Tekne tatilimiz başlasın.
Evet, teknemiz için şu an birazcık minik alışveriş yapıyoruz. Erkan abicim, bir şey söylemek ister misin vlogumuza?
Ne?
Canım istediyse alalım.
Yok yok, istemiyorum.
Valla.
Şu adamı bir rahat bırakın. Kamyoncu. Rahat bırak. Gezen tavuk.
Geliyor.
Evet.
Vakit geliyor, vakit geliyor. Koşun.
Sigara.
Şu an alışverişimizi yaptık ve gidiyoruz.
Apple kartını kullan de.
Kırmızı kırmızı.
Ne?
Teknemize doğru gidiyoruz. Çok heyecanlıyız. Değil mi aşkım?
Vallahi ilk defa böyle bir şey yapıyoruz. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. İnşallah çok güzel geçer.
Tekneye gidiyoruz. Heyecanlı mısın Erkan abi?
Evet, merak.
Demet ablacığım, teknemiz hakkında.
Merak zirve.
Çok heyecanlıyım. Hayatımızda ilk defa bir tekne yolculuğu yapacağız. O yüzden oldukça meraklıyım. Ama günümüz mükemmel geçecek.
O zaman gelsin. Buradaki tekneleri gördük ve şoka girdik. Oh my god. Oh my god. Bu nedir? Arkadaşlar bu nedir? Bu nedir? Geç direksiyonun başına Erkan abi. <laughs> Vay vay Demet ablam hoş geldin.
Oo, çok iyi.
Oldukça mesela 8 kişi istemem. 6 istemem. En fazla 4 yeter.
Böyle bir tatil yapmadan duramayacağım yalnız.
Biz artık normal tatiller.
Fotoğraf, evet, beraber fotoğrafımız için. Hı? Dur.
Neler oluyordu?
Ayağım Öyle durma, gel gel şöyle kenara gel.
Tamam.
Umut şöyle falan yaptı.
İyi mi?
Çok iyi.
<laughs> Hayır. Şuraya bak. Yes.
Hadi bakalım. Ay.
Bir dileğim var senden, var lele var, var lele var.
Haberi yok ki bunun. Daha. Hele hele.
Evet. 2, 3.
Abi intihar etmek gibi bir şey.
Yok değil ya. 3 mi? 2, 3. Hadi. Kaçın artık ya. Bir şey yok. Hadi. 1, 2, 3. 3. Hop. Sorun yok. 3.
Hadi.
3. Hadi.
Demet abla bak ben yaşıyorum. Ölmedim. Hadi.
Uyuyordum da kestiriyordum yani. 1, 2, 3.
3.
Hadi. 3.
Sen nişanda yok edin ay, hoş geldin Toyga. Sen nişanda yok edin ay, hoş geldin Toyga. Yani nasıl görüyorlar? Yok, göremiyorlar ki.
Uğurlar olsun. Bir keskin
10 milyon tek değil, ben 5 milyon atarım. 5 de istersin.
Şu an çok dalgalı bir denizdeyiz. Evet arkadaşlar, tatilimizin sonuna geldik. Çok mutsuzuz. Of, çok keyifliydi. Aşkım niye gülüyorsun?
Evet, çok güzeldi. Kesinlikle tavsiye ederim.
Ben çok çok keyfim yerinde. İnanılmaz.
Ya aşkım benim.
İnanılmaz ne?
Huzurluyum diyor.
Biz de çok huzurluyuz.
Evet.
Kesinlikle tatile giderken önce ekip arkadaşlarınızı ve yol arkadaşlarınızı güzel seçin.
Evet.
Bizimkiler çok iyiydi.
Ya.
<laughs>
Hayatımızda en güzel tatili geçirdik.
Evet.
Size de
Kesinlikle tavsiye ediyoruz.
kesinlikle tavsiye ederim.
Evet, maalesef geldik şu an.
Evet yani Ege.
Karaya yaklaştık.
Şeyde gördüm ben.
Aşkım arabayı ben
Uçak savar var. Uçak savar.
Çok üzgünüz. Erkan abi de ne anlatıyor bilmiyorum ya.
Hayır, sen iyisin de
Zaten mutsuzuz.
Bir şey değil mi? Çıkmaya da bilir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.